Evet arkadaşlar, Ege kendine eğlence yapmış. Evdeyiz biliyorsunuz, canımız sıkılıyor. Ege akülü arabasının müziğini açmış, orada dans ediyor.
Ben yapıyorum anne.
Oley! O koltuktan o koltuğa atlıyor. Hop, dans et anneciğim güzel güzel. Oh süper. Eğlence çok güzel. Arabamızın müziği servisten geldi arabamız. Müziği harika. Çok güzel. Evet. <laughs> Çok güzel eğleniyor benim oğlum. Müzik harika. Arabamızın müziği çalıyor. Göstergeleri yanıyor. Evet, ben hemen müziğin devamını getireyim. Oo, devam et. Evet, ben bir sonraki müziğe geçirdim arabayı. Oley, oley. Eğlence tavan durumunda evimizde. Çok canımız sıkılıyor. Evdeyiz biliyorsunuz arkadaşlar. Virüs nedeniyle çıkamıyoruz. Evde eğlence yapıyoruz biz de. Ege ile kovalamacı oynuyoruz. Ege şimdi arabasını açmış müziğini. Dans ediyor. Ben de onu çekeyim dedim, arkadaşlarımıza gösterelim. Evde eğlence bir devamını açayım. Lay lay. Tamam, ben susuyorum. Benim şarkı söylememi hiç istemiyor Ege. Evet, Ege eğleniyor arkadaşlar. Evimiz darma duman durumunda. Her yer <laughs> dağınık. Çünkü Ege canı sıkılıyor. Hiçbir şey demiyoruz. Dağıtıyor evi. Özgürce istediğini yapıyor. Yapabilecek bir şeyimiz yok. Kısıtlamıyoruz çünkü şu an çok canı sıkılıyor oğlumun. Biz her günümüzü dışarıda geçiriyorduk eskiden. Evet, hadi bakalım. Arasını açtı şimdi Ege koltuğun. Bakalım atlayabilecek mi? Atlayabilecek mi? Oley! Aferin benim oğluma. Atladı. Allah, bir sonraki müziğe geçtik. Çıktak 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 çıktak. Allah! Ege çok güzel eğleniyor. Ay benim oğlum harika eğlence yapmış kendine. Oo, gel, ekranın dışından çıkma ama gel. Gel buraya anneciğim, gel. Egem. Evet. Ege koşuyor iki ara ama gitme, ekrandan kayboluyorsun. Seni çekiyorum ama ben çekim yapıyorum. Gel buraya. Oh, müzik harika. Arabamızın müziği çok güzel. Çok güzel arabamız. Ege yine geldi. Geç bakalım koltuklara atla da aralardan çok açmışsın. Araya atlayabilecek misin? Seni merak ediyorum. Evet, arabamız müzikleri çalıyor. Gel buraya gel.
Oley. Oley. Gitme ama Egeciğim lütfen. Gel buraya. Ah, müzik durdu. Gelir misin? Tekrar müziğimizi aç. Evet. Hadi geç koltuğun üzerine bakalım. Çok açmışsın araya, atlayabilecek misin? Evet, bayağı açmışsın arasını koltuğun. Atlayabilecek misin oradan o kadar? Hı?
Bilmiyorum.
Atla bakalım, dene bakalım atlayabilecek misin? Hop yapıyorum ben Ege atlayınca.
Korkuyorum.
Korkuyor musun? Tortuyormuş Ege. Tortmaz ki benim oğlum, hiç korkmuyor, hemen atlıyor.
Ay yapamıyorum.
Tortma. Atla hadi. Oley.
Bi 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 bi.
Aa, çok yaklaştırdın şimdi. Demin ki. <laughs> Evet, evet, evet. Çok eğlenceli bir gün yapıyoruz biz. Eğleniyoruz arkadaşlar. Evde eğlence. Evde eğleniyoruz. Hop. Aferin sana. Aferin benim oğluma. Hop. Evet. Bu kadar işte. Hop. Evet. <laughs> Evet, çok eğleniyoruz. Çok eğleniyoruz. Çok canımız sıkılıyor. Allah, süper bir müzik. Evet, süper. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Çok eğlenceli bir gün geçiriyoruz. Eğleniyoruz. Çok canımız sıkılıyor. Neler yapıyoruz neler. Egeciğim gel hadi. Oley. <laughs> Ege çok eğleniyor yalnız. Ege eğleniyor. Ben de arabasını çekiyorum onu şu an. Evet, arabamız çok güzel arkadaşlar. Evet, şöyle Ege bir sürü sticker yapıştırdı arabaya. Ay benim oğlum dans ediyor. Çok eğleniyor. Evet, devamını getir. Allah. Evet. Of, korna da çalıyor. Kornası da çok güzelmiş arabamızın. Kornası da çok güzel çalıyormuş. Evet, şimdi de arabasına bindi Ege, biraz dolaşsın bakalım. Oley, bay bay.
Hayır.
Tamam, hayır, ben sana yanımdan geçiyorsun diye bay bay yapıyorum. <laughs> Nereye gidiyorsun sen?
Nereye?
Nereye? Oraya gidiyorsun ama orası arası olmaz. Koltuklar sıkışık. Koltuğu ittiriyorsun şu an. Ege zorla araya girmeye çalışıyor. Zorla araya girmeye çalışıyor. Duvara dayandın, tamam artık. <laughs> Ege'nin manzaraya bak. İki koltuğun arasına soktu arabasını. Çok güzel kullanıyor Ege arabasını. Harika kullanıyor. Benim oğlum çok güzel öğrendi arabasını kullanmayı. Neden ses çıkıyor Ege? Hı?
Oraya değdiği için. Hadi geri çık o zaman. Geri çık anneciğim. Bak oraya değdiği için araba sinyal veriyor sana. Yanlış yapıyorsun diyor. Çarpacaksın diyor yani ya.
Anne son sinyali veriyorum.
Aman. Aman.
Şimdi sağ sinyalimi veriyorum.
Eyvah. Sağ sinyalini veriyorsun. Nereye gidiyorsun peki?
Bilmem.
Sağ sinyalini vererek.
Bilmiyorum. Şimdi ön sinyali var.
Bilmiyorsun. <laughs>
Ön sinyali.
Seni yerim ben. Yeni kuzu seni. Evet arkadaşlar, bugün canımız çok sıkılıyor ama arabamızla eğleniyoruz. Kendimize eğlence yapıyoruz. Aa, müzik yine başladı. Harika müzikleri var oğlumun arabasının.
O.
Çok güzel. Aç canım müziği.
Yanlışla.
Oley!
Yine.
Oley! Evet. Oh! <laughs> Ege düştü yastıklardan. Yastıklar darmadağınık durumda. <laughs> Hadi atla bakalım.
Nasıl geçeceğim?
Bayağı arası var bu sefer. Çok aralamışsın ama atlayacak. Oley! Aferin sana.
Ama nasıl?
Aferin benim oğluma. Hadi bakalım. Evet, işte bu kadar. Harika. Evet arkadaşlar, biz böyle eğlencemize devam ediyoruz Ege ile. Ben de katılıyorum ona. Birlikte yapıyoruz ama ben...
Bir eğlendi.
Evet, evet, orada bir rakamım var. Hoppa. Ege'cim çok açıldı. Koltuk, dikkat et.
Çok mu?
Evet, çok açıldı şu an. Evet.
Ay.
Hadi oradan bay bay yapar mısın arkadaşlarımıza?
Ama daha eğlenme bitti.
Biz devam ederiz. Biz devam edeceğiz eğlencemize. Arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim.
Kapatma.
Kapatmadım. Kapatmadım. Bir şey mi söyleyeceksin? Hadi söyle bakalım arkadaşlarım.
Hiç kapatma.
Tamam, hiç kapatmayayım. <laughs>
Bir de hiç kapatma.
Oley, oley, atla.
Nerede? Şimdi siz.
Atla bakalım.
Nasıl açacağım?
Oley, evet, evde eğlence.
Ay ay.
Çok açılmış anneciğim arası, onu atlamak tehlikeli birazcık, tamam mı? Çok açmışsın arayı. O yüzden tehlikeli biraz. Hadi bakalım, sen şimdi oradan bay bay yap arkadaşlarımıza. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet, bugün biz böyle eğlence yapıyoruz kendimize. Yarın bakalım ne eğlence yapacağız öbür gün. Onları da size yayınlayacağız. Bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı da sakın unutmayın kanalımıza. Arkadaşlar. Bay bay yap Ege'cim oradan. Öpücük at. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ege bay bay yapar mısın? Vay, çok hızlı geldi Ege. Çok hızlı geldi.
Oley! Görüşmek üzere. Bay bay. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza da abone olmayı sakın unutmayın. Ege öpücük at. Öpücük. Bay bay. Hoşça kalın.